Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'le AK Parti Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım'ın katıldığı AK Parti Antalya İl Başkanlığı'nca düzenlenen üye katılım töreninde partiye yeni katılanlara rozet takıldı. Törende konuşan AK Parti Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım, Antalya turizminin iyi bir seviyede olduğuna dikkat çekti.
Gelen misafir başına katma değer de yüzde elli oranında artmış. Yani daha az gelse bile getirisi daha fazla. Kaldı ki daha fazla gelecek. Bin dolara yaklaşmış misafir başına geliri. Şimdi az önce Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanımız çok güzel bir çerçeve çizdi.
Yıldırım, AK Parti teşkilatının her geçen gün genişlediğine vurgu yaptı.
on bir milyonun üzeri, üzerinde kayıtlı üyemiz var. Kağıt üzerinde değil, canlı, her gün heyecanlı, her gün çalışan, kapı kapı dolaşan, gönüllere giren. Eğer böyle olmasaydı yirmi bir yıl başarılarla dolu nasıl geçecekti? Herkes kafasına koysun. Türkiye'de seçim altı artı bir değil, elli artı bir ile kazandı. O da AK Parti'nin yirmi bir yıllık.
Ziyaretin bir sonraki durağı AK Parti Antalya İl Başkanlığı oldu. Bakan Bilgin, Antalya İl Başkanlığı'nda çalışma ve emeklilere yönelik düzenlemelerin yolda olduğunu belirtti.
Ee, emeklilerin sorunları var. Çalışanların diğer sorunları var. İşte Sayın Başbakanımız biliyor. Bir türlü bitmeyen geçici işçiler sorunu var. Onu çözüyoruz. Ben iki binde genel müdürdüm. Sayın Başbakanımızın da genel müdürlüğünü yaptım. Ee, iki binde geçici işçiydi. Sene kaç oldu? Hala geçici işçi. Bir türlü geçmeyen statüleri var. Onları değiştireceğiz. Onları kadrolu işçi haline getireceğiz. Taşerondan kalan bazı sorunlar var. Yaklaşık o zaman seksen beş bin kişiydi. Şimdi sayılar biraz değişti. Onları, kadro sorunlarını çözeceğiz.
Bakan Bilgin tüm sorunların en yakın zamanda çözüleceğini vurguladı.
Kısaca Türkiye'nin her sosyal meselesi bizim çözmemiz gereken bir mesele. Önümüzde bir görev olarak duruyor ve bu sorumluluğumuzu yerine getireceğiz. İnanıyorum ki bu sorunları çözdükçe konjonktürün önümüze koyduğu problemler karşısında toplumumuzu daha dayanıklı hale getireceğiz. Asgari ücrette